Feminhum men yekulu. Kimisi de, onlardan kimisi de şöyle der. Rabbena atina fid dünya haseneten. Rabbimiz bize dünyada ver ve fil ahireti hasene. Ahirette hasene ver. Ve kina azabennar. Bizi ateş azabından koru, muhafaza et. Ulaike lehum nesibun mimma kesebu. İşte bunların kazandıklarından bir nasibi vardır. Her birinin kazandıklarından bir nasibi vardır. Vallahu semi'un vallahu seri'ul hisab. Allah hesabı seri olarak görendir. Hesabı anında görendir. İnsanlardan bir kısmı Rabbimiz bize dünyada ver derler. Onların ahiretten nasibi yoktur dedi. Niye? Çünkü dünyayı istiyor. Dünyanın peşinden koşuyor. İstediği kadar Allah'tan istesin. İstediği Allah değil, ahiret değil, dünyadır. Onun ahiretten nasibi yoktur buyurdu. Evet, kimisi de Rabbimiz bize dünyada güzellik ver, ahirette güzellik ver derler. Bizi mühsin yap. Mühsinlerin amelini bize işlettir ya Rabbi der. Bir de bizi ateş azabından koru der. Bizi ateşten koru der. Hem dünyadaki ateşten hem ahiretteki ateşten. Dünyadaki gönül ateşi, haset ateşi, kibir ateşi, cimrilik ateşi, bunlar hepsi ateş. Bizi ateşten koru der. Aynı şekilde ahirette de aynısını söylüyor. Cehennemin ateşinden koru. Eğer biri dünyada güzel olursa, ateşten korunursa, kibir ateşinden, riya ateşinden, haset ateşinden korunursa, cehennemin ateşinden de korunmuş olur. Eğer bizi mühsin yap dediyse, bize güzellik ver dediyse, bizi güzel yap dediyse, o ahirette de güzeldir. Dünyada güzel olan, dünyada güzellik yapan, ahirette de güzeldir. Allah da ahirette ona güzellik yapar. İhsan eder, ikram eder. Evet, bunlara kazandıklarından bir nasip vardır. Evet, her birinin kazandıklarından nasipleri vardır. Biri eğer dünyayı istiyorsa, dünyanın peşinden koşuyorsa, evet, başka bir ayet-i kerimede ne buyuruyordu? Onlara istediklerinden evet, biraz veririz. Nasibini burada alıyor yani. Neyi istiyorsa Allah duasını reddetmiyor. Burada nasibini veriyor. Kazandığından evet, ona ikram ediyor. Çalışmasının sonucunu görür yani. Ama eğer biri ahireti istemişse, Hem dünyada güzellik hem ahirette güzellik, güzel olmayı istemişse, ateş azabından da Allah'a sığınmışsa, Allah da dünyada ona güzellik verir, onu güzel yapar, ona güzellikler yaptırır. Aynı şekilde ahirette de güzeldir. Hem dünyada hem ahirette ateşten onu korur. Evet, manevi ateşten korur, ahirette de zahiri ateşten onu korur. Allah'a sığındığı için.